İşletme doktorlarımız müşterilere iki farklı kanaldan arkadaşlar erişiyorlar. Burada temel kavramımız aslında ihtiyaç. İhtiyacı olanların bize ulaştığı ve bizim ihtiyaç oluşturduğumuz iki tane farklı kanal var. Bu kanalları çok kısa size izah edeyim. Bunlardan bir tanesi şu. Corpitall platformu olarak biz aylık olarak, ki bu periyotları artıracağız zaman içerisinde, işletme doktorlarıyla buluşma adını verdiğimiz programlarımız söz konusu. Yaptığımız sponsorlu reklamlar ve ulusal ya da uluslararası boyuttaki çalışmalarla ihtiyaçları noktasında tanımlanmış olan gün ve saatte firmalarımız platforma gelirler. O saatte işletme doktorlarımız platform içerisindeki yazılımlar altyapısıyla çevrimiçi olurlar ve her bir potansiyel müşteri sorunu ya da beklentisi noktasında ihtiyaç duyduğu işletme doktoruyla görüşür. O zaman her bir soru ya da bir sorun ya da bir beklenti noktasında bizimle görüşen firmalar bizim için birer potansiyel müşteri ifade ediyor. Yine Corpitall platformunun tasarladığı ve yönettiği bir çalışma var. O da şu: herhangi bir konuda sivil toplum örgütleri, sanayi odası, ticaret odası ve benzeri kuruluşlar odaklı forum ve paneller istiyorlar bizden. Yapacağımız forum ve paneller sonrası odaklı olarak yine arka planda yaklaşık 2 saat süren speed networking yapabileceğiniz yazılımlar söz konusu arkadaşlar. Bu anlamda da yaklaşık 15'er dakika üzerinden 2 saat içerisinde 8 farklı müşteriyle ya da bir müşterinin 8 farklı işletme doktoruyla sorununa yönelik olarak çözüm aradığı çalışmalar yapabiliyoruz. Diğer önemli bir kanal arkadaşlar, potansiyel müşterileri eğitim yoluyla platformla tanıştırmak. Toplu yapacağımız eğitimler, bu eğitimler sonrası yapacağımız tanışmalar sonrası potansiyel müşteriler platforma kazandırılmış oluyor. Bu Corpitall platformunun kendi altyapısıyla size yapacağı yönlendirmeler. Ama ikinci önemli kanalımız şu arkadaşlar. Platform içerisinde bulunan bütün işletme doktorlarımız aynı zamanda platformun birer temsilcisi. Ve biz temsilciliğini yaptığımız platformda referans temelli pazarlamayı, yani yönlendirmeyi yapıyor olacağız. Diyelim ki platformda 100 tane işletme doktoru var. O zaman 100 işletme doktoru aktif hayatı içerisinde ihtiyacı tespit ettiği anda, evet bu alanda Mustafa hocamı tanıyorum. Müşteri deneyimi konusunda çok yetkin ve iyi çalışmaları var. Ben sizi Mustafa hocamla tanıştırayım dediği yönlendirme yaptığı bir alan söz konusu. Bu da 100 işletme doktorunun arkadaşlar sizi tanıdığını, ürün ve hizmetlerinizi bildiğini ve yönlendirme yaptığını düşünürseniz oldukça güçlü bir pazarlama ve bu noktada potansiyel müşteriler bize ulaşıyor. Yani iki kanal var. Bir, temsilcimiz olan işletme doktorlarının yapacağı yönlendirmeler sonrası bize gelen müşteriler. İki, platformun ölçek noktasında yaptığı pazarlama faaliyetleri noktasında soru ve sorunlarına cevap aramak için bize gelen müşteriler. Bu arada bir müjdeyi verebilirim. Yeni bir ürün geliştiriyoruz arkadaşlar. Yönetim güvenlik sistemi içerisinde sıfır dediğimiz bir ürün. Yönetim güvenlik sistemine giren aylık ve düzenli ödeme yapan şirketlerimiz 11 farklı alandaki işletme doktorlarımız da her gün 15'er dakikalık ücretsiz görüşme hakkına sahip olacaklar. Bu da aslında bir sorusu ya da Bir sorunu olan herhangi bir işletmenin sorununa cevap aradığı noktada sizin için bir pazarlama faaliyetini ifade ediyor. Bu ürünü de şu anda arkadaşlar tasarladık. Çok yakın zamanda devreye alacağız. Bu farklı kanallarla müşteriler bize çoklu kanallardan arkadaşlar erişiyor olacaklar.